Selimiye Camii'nin haziresinde muhteşem bir tarihi hafıza, muhteşem bir kültür birikim bulunmaktadır. Bakın şimdi tam karşımızda bir üçüncü Ahmet Han'ın şehzadesinin mezarının yanında bir tane paletlerin, fırçaların süslediği bir mezar taşı. Hani ya Osmanlı'da resim günahtı? Hani Osmanlı resim sanatını günah bulduğu için yapmıyordu? Mezar taşına palet, üzerine bir tane fes, palet, palet deliğinden de resim fırçaları koymuş. Kafaların Osmanlı dediğinde aklımıza günah diye lanse edilen resim sanatını palet biçiminde mezar taşına koymuş. Kimin mi? Abdülaziz ve Abdülhamit Han dönemlerinin ünlü saray ressamı Cevat Seyit Bey'in mezar taşı. Cevat Seyit Bey Balkan Harbi'nde Şükrü Paşa'nın emrinde albay rütbesiyle savaşmış, Edirne'yi muhafaza etmiş bir Edirnelidir. Fakat ben size çok daha muhteşem bir şey anlatmak istiyorum. Ne mi o? Bu güzel resimin eşliğinde anlatmak istiyorum. İçimden geliyor. Cevat Seyit Bey gibi Osmanlı sarayında ressamlık yapan Edirneli bir ressam vardır. Adı Hasan Rıza'dır. Ressam Hasan Rıza. İsmi pek bilinmez. İsmi karambole gitmiş bir adamdır. Fausto Zonaro Hasan Rıza Bey'i taklit etmiş, eserlerinin en önemlisini kendisi yapmış gibi göstermiştir. Biz bu yüzden Zonaro'yu biliyoruz ama Hasan Rıza'yı bilmiyoruz. Hangi resim mi? Şu an yanımda bulunan resim. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Edirne Kapı bölgesinden bir yerden girerken sağında gözyaşlarıyla Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet Han beyaz atının üzerinde tıpkı benim şu an yaptığım gibi şehre girerken Hasan Rıza bunu resmetmiş ve yanına hemen atın, bakın tasvir ediyorum, atın sol bacağının yanına kendi resmini koymuştur. O objede, o resimde bütün şahsiyetler Fatih dahil ileriye doğru bakarken, ileriye doğru, İstanbul'a doğru bakarken burada bulunan Hasan Rıza ileriye doğru değil, resmin çekildiği, resmin çizildiği alana doğru sanki objektife bakmaktadır ve bu haliyle önemlidir. Herkes ileriye, Hasan Rıza biraz sağa. İşte bunu, bu resmi bir zaman sonra Fausto Zonaro almış, Hasan Rıza'yı oradan çıkartmış, kendisini oraya koymuştur. Orijinali Hasan Rıza, çakması Fausto Zonaro'dur. Şu an hem Zonaro'yu görüyorsunuz, hem Hasan Rıza'yı görüyorsunuz. Hasan Rıza'nın çok vahim hikayesi vardır. Bulgarlar Edirne'yi işgal ettiğinde hemen saraydan çıkar, Edirne'ye gelir. Kara Ağaç'ta Meriç Nehri'nin kenarında evine doğru koşarak gider. Evinin içine girer. Hiçbir eşyaya dokunmaz. Yapmış olduğu resimleri çerçevelerinden söker, rulo haline getirip bir pakete koyup evinden çıkarken kapıda Bulgar askerlerine, Bulgar teröristlere denk gelir. Ve Hasan Rıza'yı evinin kapısında, koltuğunun altında resim tablolarının olduğu bir biçimde şehit ederler. Dostlar, bir tabloyu Zonaro yaparsa biliyoruz, Hasan Rıza yaparsa bilmiyoruz. Soru şu, neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.